Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Hercai dizisinden sonra oyunculuk kariyerini Destan dizisiyle devam ettiren Ebru Şahin ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Yeni görüntüleri, yeni paylaşımlarıyla Ebru Şahin'i buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. ATV kanalında yayınlanan Destan dizisiyle oyunculuğa devam eden Ebru Şahin'i buyurup sizler de seyredebilirsiniz. Kanalımızı izlerken like atıp abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki yeni fotolardan paylaşımları izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.